Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar üzücü bir haber gibi öyle duruyor. Sanki deli kızda yavru yok gibi arkadaşlar. Çünkü zamanı da bayağı bir geçti. 23 Ocak ilk eşleşmesi 23 Ocak'taydı arkadaşlar. Hani karnı falan fazla da şişmedi. Ya az ya hiç yok. En üzücü durum da bozoda sıkıntı olabileceği. O da olabilir. İnşallah değildir. Gel bak gel. İnşallah azdır da arkadaşlar. Hani yalnız göğüsleri falan bayağı bir çıktı. Ah, vallahi kraliçeden tedirgin olduğum kadar bunlar da beni tedirgin etti yani. Alışkanlık oldu. Aferin benim kızım. İnşallah utandırır bizi arkadaşlar. İnşallah yavruyu verir. Oh, vallahi o kraliçeden sonra hepten tedirgin oldum yani. Çünkü biliyorsunuz haddinden fazla kızan geçirdi, haddinden fazla eşleşme yaptırdık. Ama yavru vermemişti. Bu da bizi korkutuyor. Acaba diyorum üstüne çok mu düşüyoruz? Serbest bırakmıyoruz. Sokaktaki köpekler hani sözüm nasıl söyleyeyim, patır patır doğuruyorlar arkadaşlar. Ama özellikle baktığımız hayvan ya yalancı gebelik oluyor ya hiç olmuyor. Buraya bayağıdır çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmak kolay değil de çocuklukta böyle bayağıdır çıkmıyor. Bayağı yüksek. Bütün köy manzarası burada. Aferin benim kızım. Aferin, aferin. Çıktım mı bütün ilçeyi izleyebiliyoruz. Burası bir kale arkadaşlar.
Deli kızın böyle kazınması çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Hadi. Değil mi kızım? İşte kafamda bir sürü soru işareti arkadaşlar. Acaba bozoda mı var sıkıntı? Acaba bundan önceki doğum oldu, şimdi vermeyecek mi? Gibi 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 bir sürü soru işareti var. İnşallah öyle değildir de. İnşallah verir. Şöyle göğüsler möğüsler hep kendine geldi ama bizi üzüyor işte bazen böyle zaman geçti. Dediğim gibi 23 Ocak'ta ilk eşleşmesi oldu Bozo'yla.